Herkese merhaba. Bugün e, sizlere Pigeon güvercin pozuna güvenli bir şekilde nasıl girebileceğinizi ve daha da önemlisi aslında bu pozdan güvenli bir şekilde nasıl çıkabileceğinizi göstermek istiyorum. E, bunun öncesinde biraz ısınmak, birkaç güneşe selam serisi yapmak, belki biraz kalçaları açmak tabii ki faydalı olacaktır. Poza aşağı bakan köpekten girmek mümkün. Aşağı bakan köpeğe yerleştim. Hafifçe dizlerimi büktüm, kalçamı gökyüzüne doğru iyice uzattım. Belki burnumdan derin bir nefes aldım. Bıraktım ağzımdan. Yavaşça sağ bacak gökyüzüne doğru uzadı. Sağ dizimi büktüm ve sağ dizi çek sağ el bileğinin arkasına doğru. Buraya geldiğinde sağ alt bacağını matın kısa kenarına paralel çevirebildiğin kadar çevirip yere doğru yerleştir ve yavaşça sol dizini yere doğru koy. Burada eğer alanın varsa sol ayak parmaklarını minik minik sol dizini geriye doğru yürüt. Ve bu aşamada sağ ayağının yerini değiştirerek lütfen pozda derinleşmeye deneme. Çünkü o zaman sağ dizini sakatlama ihtimali gündeme gelebilir. Sağ, sol dizini geriye doğru yürüttükten sonra sol ayak parmaklarını da geriye doğru uzat. Sol ayağının sırtı yere gelsin. Ve buradan yavaşça ellerini omuzlarının altına doğru gönderirken aç göğüs kafesini. Bacaklarını birbirine doğru tonla güzelce. Düşmesin sağ kalçan yere doğru. Ve buradan dilersen bedenini öne doğru uzat. Ön kolların yere gelebilir. Eğer daha da rahatsan bütün bedenini yere bırakıp Yin Yoga'da uyuyan kuğu dediğimiz bütün bedeni rahatlattığın, yere bıraktığın ve kalçanın, sağ kalçanın açıldığı bir alan yaratman mümkün. Ve bu pozdan çıkarken de çok çok yavaş hareketlerle, eğer bütün bedenini yere getirdiysen önce yavaşça ön kollarının üstüne doğru yerleş. Oradan teker teker ellerini yere doğru getir. Ve yavaşça sol ayak parmaklarını matına tak. Sol dizini minik minik ileriye doğru yürüt. Eğer poza girerken biraz sol dizini geriye doğru getirerek kendine alan açman gerekliyse sol ayak parmakların takılı, sol dizini yerden sıyır. Ellerinde it matını ve yavaşça sağ ayağı geriye doğru gönder. Tekrar gel aşağı bakan köpeğe. Eğer bunu yapmak senin için çok zorsa Pigeon pozundayken sağ tarafta pigeon'dayım. Sağ bacağım önde. Yavaşça kalçamı sağa doğru bıraktım. Ve sol bacağımı nazikçe matın önüne doğru getirdim. Pigeon pozuna farklı şekillerde girmek mümkün. Ben şu anda bugün size kolay bir şekilde nasıl girebileceğinizi, güvenli bir şekilde poza nasıl girebileceğinizi, daha da önemlisi güvenli bir şekilde bu pozdan nasıl çıkabileceğinizin birer örneğini göstermek istedim. Size şifalı, güvenli pratikler diliyorum. En yakın zamanda görüşmek üzere. Namaste.